Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Yüzüm net çıkıyor mu? Bakayım şöyle çıkıyor mu? Evet, böyle çıkıyor. Gençler, sizlere bir duyuru videom var şimdi. Arkadaşlar yarın Nevşehir'e gidiyorum. Nevşehir'e taşınacağımız belli oldu. Nevşehir olacağını büyük ihtimal tahmin ediyorduk ama hani %100 diye bir şey yoktu. Kardeşim üniversite tercihleri açıklandı ve Nevşehir'i kazandı. Bu yüzden arkadaşlar temelli evi Nevşehir'e taşıyacağız. Yarın ben de ailemle birlikte Nevşehir'e gidip ev bakacağım. Ondan sonracığıma söyleyeyim, 2 gün belki bir gün gelmeme durumu olabilir. Bundan dolayı videoda atamayız. Ondan sonra kanalımızın arkadaşlar adını değiştireceğim. Adı arkadaşlar, ben bunu çoktandır düşünüyordum zaten. Adının değiştirilmesi konusunda. Çünkü arkadaşlar abi neredesin, neredesin, hangi şehirdesin diye hep mesaj atıyordunuz. Bayağı bir mesaj bu yönde geliyordu. Ben de arkadaşlar bundan sonra kanalın adını Nevşehir Mücahit Doray ya da Mücahit Doray Nevşehir şeklinde değiştirmeyi düşünüyorum. Bakacağım, belki başa koyarız, belki sona koyarız. Bu şekilde bir şey yapacağım arkadaşlar. Garanti olsun ondan sonra yapayım diyordum. Çünkü hani yaparsın sonra değiştirmesi 60 gün mü 90 gün mü ne sürüyor, öyle bir sıkıntısı var. Bu durumdayız şu anda. Ondan sonra şöyle kuşlarımı göstereyim sizlere. Bir kafesi şuraya koydum, bir kafesi şuraya koydum. Gördüğünüz gibi. Arkamda da gösteriyorum. Gençler yarın gidiyorum. Artık Nevşehirliyim. Ankara'yı bitirdik. Aslında bitirdik de sayılamaz. 5-6 ayda bir belki gelebilirim buraya. Çünkü akrabalar vesaire burada. Zaten kendim de akraba Ankara'nın bir köyündeyim. Yani Ankaralıyım. Bakalım yani. Kurban Bayramı'nda belki geri gelirim bu taraflara ama tabii köye gelirim. Polatlı'ya gelirim yani. Değişik bir duygu çünkü kaç yıldır Ankara'da yaşıyorum. İlkokul birden beri burada yaşıyorum arkadaşlar. Ankara'ya işte İstanbul'dan gelmiştim. Buraya taşındık. Buradan sonra Nevşehir'e gidiyoruz. Arkadaşlar hedefim Nevşehir'de güzel bir öğrencilik geçirmek, üniversiteye geçirmek, bitirmek. Ondan sonra ikinci olarak eğlenmek, üçüncü olarak da kuşçuluğu gerçekten canlandırmak istiyorum. Çünkü Nevşehir bitmiş bu yönden. Lan kuşçu yok lan. 5-6 tane üretimhane ya var ya yok, bildiğim bu. Bakalım gençler, yani gideceğim, kuşlarımı götüreceğim. Şimdi götürür müyüm bilmiyorum da arabada yer kalırsa götürürüm büyük ihtimalle. Şu an götürebilir miyim? Belki götüremem. Yemleri bol bol doldururum arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yemleri bol bol doldururum, öyle götürürüm. Fark etmişsinizdir, akvaryum gitti. Akvaryum da köye gitti arkadaşlar. İçine belki daha sonra köyde babam balık koyar.
Gidiyoruz. Diyecek bir şeyim yok. Güzel bir duygu, değişik bir duygu. Yeni şehirlere gitmeyi severim arkadaşlar. Gerçi Nevşehir'de bir senedir duruyorum ama yurt hayatı yani insanı evi gibi hissettirmiyor. Bundan dolayı da keşke şurayı size gösterebiliyor muyum? Sitenin aşağısını falan. Pek çıkmıyor. Her neyse arkadaşlar, sizler de şey yazarsınız, yorumlara yazın. Nerede oturuyorsunuz? Nevşehirli var mı? Nevşehirliler kesin yazsın. Şu Nevşehirlileri görmek istiyorum. Ulan hiç mi Nevşehirli abonem yok la? 20.000 tane insanız, bir tane mi Nevşehirli yok? Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar kanalın ismini de değiştireceğim. Nevşehir Mücahit Doray olur. Mücahit Doray Nevşehir olur. Belki Mücahit Doray parantez içinde Nevşehir olur. Bu şekilde yapacağım. Götür götürmez kuşlara yuva takacağım. İşler mişler var. Zaten ev bir hafta toplanmaz. Bu arada sizlere videoyu nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. İnşallah çekerim. Çekersem yollarım. O şekilde durumlar var. Gerçi elimde hazır videolar var arkadaşlar. Bu bir dakikalık falan videolarım var. Böyle sizlerin göndermiş olduğu. Onlardan 5-6 tane var. Onlardan paylaşırım. Yokluğumu onlarla gidermeye çalışırım. Ondan sonra tekrar videoyu başlarım. Belki teşkilatı kurarım. Ondan sonra çekeriz. Videolara başlarım. Kömüşü soranlar için arkadaşlar kömüşü verdim. Bir tane dedeye verdim arkadaşlar. Onun yerine de güneşi aldım. Güneş de şurada, şöyle göstereyim size. Bu arkadaşlar güneş çıkıyor mu bilmiyorum. Çünkü telefonun ön tarafıyla çekmeye çalışıyorum. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dediğim gibi belki bir ara video azaltabilirim taşınmadan dolayısıyla. Ama inşallah daha güzel olur. Nevşehirlileri ve tüm hangi şehirlerdeyseniz yorumlara yazın. Edirne'den Hakkari'ye kadar. Başka daha uzakta şehir yok yani bildiğim. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler. Şehrinizi bana yazmayı ve yaşlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Dün yani işte geçenlerde abonem işte mesaj attı, kömüşü verdiğim dede dediğim. Dedim ki merhaba abi falan diye konuşuyorum. Bana dedi ki ben de senin yaşının dedi 3 katından fazlayım. Tabii ben de 20 yaşındayım ya. Abi dedim ben 20 yaşındayım. Adamın 60 üstü olacağını tahmin etmiyorum ki. O şekil söyledim. Adam demez mi? 61 yaşındayım. Şlak. <laughs> Kapak oldu. Onu da merak ettim arkadaşlar. Yaşınızı ve şehrinizi kesinlikle yazın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Belki Nevşehir'e giderken bir yol videosu çeker miyiz? İsterseniz çekeriz. Hoşça kalın gençler.